Tarih Ağustos iki bin yirmi beş. Cristiano Ronaldo kırk yaşında, dünyanın en ünlü sporcularından biri olarak uzun zamandır birlikte olduğu partneri ve çocuklarının annesi Georgina Rodriguez ile evleniyor. Herkesin aynı sorusu var. Neden şimdi? Milyonlarca dolarlık serveti, uzun süreli bir ilişkisi ve köklü bir ailesi varken bu imzayı atmayı neden erteledi? Cevap sadece Ronaldo'nun kişisel tercihi değil. Bu karar, zengin ve ünlü erkeklerin modern dünyada ilişkilerini, paralarını ve miraslarını korumak için kullandıkları yazılı olmayan bir stratejinin parçası. Bu videoda, magazin manşetlerinin ötesine geçeceğiz. Ronaldo'nun varsayımsal kararını, seçkin erkeklerin çok daha büyük bir davranış modeli örüntüsünü analiz etmek için bir mercek olarak kullanacağız. Bu geç evlilik kararının bir tesadüf olmadığını göreceksiniz. Aksine, üç son derece rasyonel ve hesaplanmış temele dayanıyor. Bunlar finansal koruma, psikolojik dönüşüm ve modern güç dinamikleridir. Hazırsanız, şöhret ve servetin ilişkilerin kurallarını nasıl yeniden yazdığını çözmeye başlayalım. Elitlerin evlilik stratejisinin ilk kuralı, önce serveti korumak, sonra aileyi resmileştirmektir. Aşırı zengin bir sporcu için evlilik, romantik bir birliktelikten önce potansiyel olarak yüz milyonlarca dolarlık bir finansal işlemdir. Kariyerlerinin zirvesi, en çok para kazandıkları dönem, aynı zamanda en finansal olarak savunmasız oldukları zamandır. Ronaldo gibi yıllık kazancı iki yüz yetmiş beş milyon dolara ulaşabilen bir isim için erken bir evlilik ve olası bir boşanma sadece birikmiş servetini değil, aynı zamanda gelecekteki gelir akışının yarısını da riske atmak anlamına gelir. Bu risk soyut bir korku değil, somut bir gerçektir. Spor dünyası bu tür finansal derslerle doludur. Michael Jordan'ın boşanma anlaşması yüz altmış sekiz milyon dolara mal oldu. Tiger Woods yüz milyon dolar ödedi ve golfçu Greg Norman yüz dört milyon dolar ödedi. Bu rakamlar, elit sporculara ve danışmanlarına evliliğin zamanlamasının neden bir servet yönetimi stratejisi olduğunu açıkça gösteriyor. Kariyerin sonuna kadar beklemek, bu denklemi iki temel şekilde değiştirir. Öncelikle finansal belirsizlik ortadan kalkar. kırk yaşına ulaşmış bir sporcu için kariyer kazançları büyük ölçüde tamamlanmıştır. Serveti konsolide edilmiştir ve gelecekteki gelir akışı çok daha öngörülebilir hale gelmiştir. Bu durum, evlilik öncesi anlaşmalar gibi yasal belgelerin çok daha temiz ve etkili bir şekilde hazırlanmasına olanak tanır. Geleceği belirsiz olan yirmi iki yaşındaki yükselen bir yıldızla yapılan bir sözleşme, potansiyel gelecekteki kazançları tanımlamada yasal boşluklar bırakabilir. Ancak, serveti zaten bilançoda olan kırk yaşındaki bir ikonla yapılan bir sözleşme, varlıkları net bir şekilde tanımlayarak çok daha sağlam bir yasal temel oluşturur. İkincisi, bu zamanlama, stratejik odağın servet yaratmaktan servet korumaya kaydığını gösterir. Aktif bir kariyer sırasında, odak risk alarak kazançları maksimize etmeye yöneliktir.
Kariyer sonrası koruma aşamasında mevcut serveti güvence altına almak ve bir sonraki nesle aktarmak hedeflenir. Tüm finansal kaleler inşa edildikten ve yasal zırhlar giyildikten sonra evlilik, bu yeni stratejik çerçeve doğrultusunda atılan bir adım haline gelir. Stratejinin ikinci kuralı, önce yıldız kimliğini sonlandırmak, ardından aile ana kimliğine geçiş yapmaktır. Bir elit sporcunun hayatı yoğun baskı, disiplin ve adanmışlık üzerine kuruludur. On yıllar boyunca kimlikleri sporcu, yıldız, savaşçı gibi kelimelerle özetlenir. Bu kimlik, sürekli seyahat, yorucu antrenman programları ve her hareketlerinin milyonlar tarafından izlendiği bir hayatı içerir. Bu yoğun ve ben merkezli yıldız kimliği aktifken, evliliğin duygusal ve lojistik sorumlulukları bir dikkat dağıtıcı olarak görülebilir. En yüksek seviyede performans göstermek için gereken sporcu odaklanması. Ancak kariyerin sonu veya emeklilik, bu kimliğin çözülmeye başladığı bir dönüm noktasıdır. Sporcular, hayatlarının ana direği ortadan kalktığında bir kimlik krizi ve varoluşsal bir boşluk yaşarlar. Yıllarca onları ileriye iten amaç kaybolduğunda, şimdi ben kimim sorusuyla karşılaşırlar. Takımın, antrenörlerin ve rekabetin sosyal yapısı dağılır ve büyük bir sessizlik bırakır. Michael Phelps gibi ikonlar bile emeklilikten sonra her şeyde başarısız olduklarını hissettiklerini itiraf ettiler. Bu noktada geç bir evlilik sadece romantik bir karar olmaktan çıkar. Bu psikolojik boşluğu doldurmak için stratejik bir çözüm haline gelir. Düğün töreni, sporcu kimliğinin resmen sona erdiği ve yeni bir kimliğin doğduğu sembolik bir geçiş ritüeli olarak hizmet eder. Bu, Bu, futbolcu kişiliğiyle Cristiano Ronaldo'nun aile babası ve hanedan kurucusu kişiliğine yer verdiği bir tören. Bu yeni kimlik, spordaki zafer ve yenilgi ölçütlerinin yerine yeni bir anlam ve amaç çerçevesi sunuyor. Bu çerçeve, ailenin istikrarını, çocukların başarısını ve mirasın devamını içerir. Bu dönüşümde, Georgina Rodriguez gibi yıllarca şöhretin tüm fırtınalarında yanında duran bir partner, sadece bir sevgili olarak değil, bu yeni yaşam projesinin ortak kurucusu olarak görülüyor. Bir kariyerin destek yapıları zayıfladıkça, sadakati ve dayanıklılığı kanıtlanmış bir partner, yeni bir kimlik inşa etmek için en sağlam temel haline gelir. Bu nedenle, evlilik bu stratejik ortaklığın resmileştirilmesi ve yeni bir dönemin ilanıdır. Üçüncü ve son kural, önce aileyi kurmak ve kendi kurallarınızı koymaktır. Geleneksel sosyal model basittir. Önce tanışırsınız, sonra evlenirsiniz, sonra çocuk sahibi olursunuz. Ancak ultra zenginler ve ünlüler bu modelin kurallarıyla bağlı değiller. Mali ve sosyal güçleri sayesinde bu sırayı tersine çevirme ve kendi kurallarını yazma ayrıcalığına sahiptirler. Ronaldo'nun aile yapısı bu modern güç oyununun bir örneğidir.
Evlenmeden çok önce bir aile kurdu. İlk oğlu Cristiano Junior'ın annesinin kimliği gizli tutuldu. İkizleri Eva ve Mateo taşıyıcı anne aracılığıyla doğdu. Elena ve Bella ise Georgina ile olan ilişkisinden doğdu. Evlilik artık bir aile kurmanın ön koşulu değil, zaten kurulmuş, test edilmiş ve işleyen bir düzenlemeyi resmileştiren bir onaydır. Sosyologların dediği gibi, evlilik artık bir temel taşı değil, başarılı bir şekilde inşa edilmiş bir hayatın üzerine konulan bir taç taşıdır. Bu yaklaşımın stratejik mantığı, evliliğin finansal ve kişisel riskleri bu kadar yüksek olduğunda, rasyonel bir aktörün bağlayıcı bir sözleşmeye girmeden önce kapsamlı bir inceleme yapmasıdır. Yıllarca birlikte yaşamak, çocuk yetiştirmek ve kariyer ile medyanın yoğun baskısıyla birlikte yüzleşmek, bir ilişkinin dayanıklılığının en zorlu testidir. Bir ortaklık, bu olağanüstü koşullar altında on yıl boyunca hayatta kalabilirse, yasal olarak resmileştirilmesi güvenli bir yatırım olarak kabul edilir. Sonuçta, bu strateji ve büyük güç ile özerklik ifadesi, Ronaldo ve Georgina'nın evli olmayanların birlikte yaşamasına yasal olarak izin vermeyen Suudi Arabistan gibi bir ülkede rahatça yaşayabilmeleri, sıradan sosyal kurallardan muaf olduklarının en açık kanıtıdır. Evlilik, bu projenin tamamlanıp başarısının kanıtlanmasından sonra imzalanan bir belgedir. Sonuç olarak, Cristiano Ronaldo gibi ultra zengin ve ünlü bir adamın kariyerinden sonra evliliği erteleme kararı, üç katmanlı bir stratejinin sonucudur. İlki, servetini en yüksek kazanç yıllarının risklerinden korumak ve varlıkları konsolide edildikten sonra mirasını güvence altına almaktır. İkincisi, sporcu kimliğinin çöküşüyle oluşan varoluşsal boşluğu, evlilikle gelen aile babası kimliğini benimseyerek doldurmak ve yeni bir yaşam amacı inşa etmektir. Üçüncüsü, ilişkiyi yıllarca test etmek için sosyal baskılardan uzak olmak, kendi tasarımına göre bir aile kurmak ve evliliği bir başlangıç olarak değil, başarılı bir projenin resmi onayı olarak kullanmaktır. Bu seçkin grup için evlilik romantik bir başlangıç çizgisi değil, genellikle stratejik bir finansal ve psikolojik son hamledir. Bir aile kurmanın ön koşulu olmaktan çıkmış ve zaten kurulmuş bir düzeni ve mirası güvence altına alan son imza haline gelmiştir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu akıllı ve pragmatik bir yaşam stratejisi mi, yoksa romantizmin ve geleneğin sonu mu? Ünlülerin bu tür kararlarını mantıklı buluyor musunuz, yoksa onaylamıyor musunuz? En derinlemesine analizlerinizi yorumlarda paylaşın. Şöhret ve paranın ilişkiler üzerindeki etkisini anlamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın.